Bu Vivo X200 Pro. Daha önce bu kanalda yer verme fırsatı bulamamış olsam da X50'den beri zaman zaman kullandığım Vivo'nun kamerasıyla iddialı akıllı telefon ailesinin en yeni modeli. Bu sene ülkemizde amiral gemisi telefonlar için rekabet zor çünkü seçenek artıyor. Gelin bakalım Vivo X200 Pro kullanıcılara neler sunuyor. Vivo X200 Pro ülkemizde şu anda satışta, satın almak isterseniz video açıklamasındaki linkten güvenle satın alabilirsiniz. Vivo X200 Pro Vivo'nun standart amiral gemisi muamelesine tabi tutulmuş. Siyah renkli kadife gibi dokuya sahip neredeyse kare bir kutuda geliyor. Kutu içerisinden telefon için şeffaf bir kılıf, şarj ve veri kablosunun yanı sıra adaptör çıkıyor. Vivo X200 Pro Vivo'nun uzun yıllardır benimsediği geniş dairesel kamera adası tasarımına sahip. Bu adanın çevresindeki parlak metal çerçeve hem telefona üst seviye bir görünüm katmış hem de kamera adasına lens takılabilecekmiş gibi bir görüntüye sahip. Ekran tarafında hem düzleşen hem de kıvrım kazanan bir yapı var. Ekran önceki nesillerde kenarları kavisli olarak geliyordu. Ancak bu modelde düz olarak tercih edilmiş. Yine de artık tüm köşelerden çerçeveye hafif bir kıvrım ile oturuyor. Bu sayede hem düz ekranın kullanışlılığını sağlıyor hem de hala premium gözükmeyi başarıyor. Ekran yapısındaki bu değişiklik kenar çerçevelerinde daha kalın olmasını sağlamış. Böylece telefonu elde tutmak daha kolay bir hale geliyor. Ayrıca çerçeveler modaya uygun şekilde düzleştirilmiş. Alüminyumdan imal edilen telefon çerçevesi mat ve fırçalanmış bir görünüme sahip. Ancak parmak izi ve cilt yağlarına karşı çok ciddi bir mücadele ortaya koymuyor. Yani siz de benim gibiyseniz kendinizi sık sık telefonu silerken bulabilirsiniz. Telefonun arka yüzeyi de mat bir dokuya sahip ve çerçevelerle benzer bir kaderi paylaşıyor. Türkiye'de sadece elimde gördüğünüz titanyum rengi var. Arka yüzeyde kullanılan bu camın türüne dair bir bilgilendirme olmasa da ön yüzeyde kullanılan cam Armor Glass olarak belirtilmiş. Ayrıca bu camın altında ultrasonik bir parmak izi okuyucusu var. Standart kullanım için bir fark oluşturmasa da optik olanlara göre ultrasonik tarayıcıların çok daha güvenli olduğunu belirtmekte fayda var. X200 Pro OLED yapıda bir ekranla geliyor. Baştan şunu söyleyeyim. Ekran gerçekten iyi ve şikayetçi olacak bir şey bulmak zor. Örneğin LTPO yapıdaki panel değişken tazeleme hızlarını destekliyor ve 120 Hz'e varan tazeleme hızlarına ulaşabiliyor. Ancak öte yandan en düşük 0.1 Hz'e ulaşabiliyor. Yani her 10 saniyede bir ekran tazelemesi yapabiliyor. Sürekli açık ekran gibi durağan görüntüler için çok kullanışlı. Ayrıca ekran 2160 Hz PWM karartmaya sahip. Bu özellik ekran titreşiminden baş ağrısı duyanlar için de düşük parlaklıklarda konforlu bir kullanım sağlıyor. 6.78 inç boyutundaki ekran önceki nesille aynı çözünürlüğe sahip. 1260'a 2800 çözünürlüğündeki ekranın piksel yoğunluğu ise 452 ppi. Yani yeterince keskin. Ayrıca ekran 4500 nit gibi gayet yüksek parlaklıklara ulaşabiliyor. Vivo X200 Pro'nun ekranı 10 bit ve HDR10 Plus Dolby Vision gibi önemli HDR standartlarının hepsini destekliyor.
Bu sayede Netflix ya da YouTube gibi platformlarda içerikleri tam da içeriği üreten kişinin görmenizi istediği gibi tüketebiliyorsunuz. Ayrıca Vivo X200 Pro Widevine L1 sertifikasına da sahip. Yani içerik platformları bu telefon için yüksek çözünürlüklü yayın desteği sunuyor. Ekran gerçekten beğendiğim bir deneyim sunmayı başardı. Değişken tazeleme hızı izlediğiniz videonun kare hızına göre bile adapte olmayı başarıyor. Tazeleme hızını yüksek modunda kullanırsanız hemen hemen tüm oyunlarda 120 Hz tazeleme hızının keyfini çıkarabiliyorsunuz. Ayrıca Vivo X200 Pro kanal ayrımını başarılı şekilde yapabilen stereo hoparlörlere de sahip. Böylece içerik tüketirken de oyun oynarken de çok daha başarılı bir ses performansı sunabiliyor. Vivo X200 Pro Android 15 tabanlı Funtouch OS ile birlikte geliyor. Vivo bu telefon için 4 yazılım sürümü güncellemesi ve 5 yıl güvenlik yaması sözü veriyor. Funtouch OS Çin versiyonlarında gördüğümüz Origin OS'e göre daha sade tasarıma sahip bir yazılım. Ancak sade olması sizi yanıltmasın. Sade olmasına rağmen kullanışlı özelliklerle de donatılmış. Biliyorum ki pek çok kişi yapay zeka tarafını merak ediyor. Google'ın Circle to Search özelliği, Gemini yapay zekalı asistanı, AI Note ve transkript yardımı X200 Pro'da mevcut. Ayrıca albümler uygulamasının içerisindeki fotoğraf düzenleyicisi için de yapay zeka özellikleri sunulmuş. Objeleri ya da insanları fotoğraflardan kaldırmak ve yansımaları azaltmak mümkün. Funtouch OS güzel özelleştirmeler sunsa da seri şekilde çalışabilen bir yazılım. Üstelik Vivo optimizasyonunu iyi şekilde yapabildiği için düşük donanımlı telefonlarda bile bu şekilde çalışabiliyor. X200 Pro'da bu şekilde çalışması tabii ki sürpriz değil. 16 GB RAM'e sahip telefon 512 GB depolama alanıyla geliyor ve bu alanın 16 GB'lık kısmını RAM için genişletme olarak kullanabiliyor. Tüm her şeyin merkezinde ise MediaTek'in en güncel Dimensity 9400 Yonga seti yer alıyor. 3 nanometre süreciyle üretilen bu Yonga seti tümü büyük çekirdek mimarisine sahip ve bir önceki nesile kıyasla %40 daha tasarruflu. Bu Yonga setinin performansına kanalda daha önce bakmıştık. O yüzden şimdi çok fazla detaylarına girmeyeceğim ama şunu söyleyebilirim. Bu Yonga seti performans isteyen, özellikle grafik performansı isteyen kişilere yetecek çok çok iyi bir performansı kullanıcılara sunabiliyor. Ayrıca Vivo telefonlarında kendisine özel bir görüntüleme çipi kullanıyor. Bu çip fotoğraf ve video kaydı esnasında görüntü işleme konusunda işlemciye yardımcı oluyor. X200 Pro'da da 6 nanometre süreciyle üretilen V3 Plus görüntüleme çipi kullanılıyor. Daha önce ultralaşan Pro telefonları konuşmuştuk. Vivo X200 Pro'da bunlardan bir tanesi, çünkü kendi öncülü X100 Ultra'nın etkileyici 200 megapiksel çözünürlüğe sahip telefoto kamerasını kullanıyor. Ayrıca bu telefoto kamera yakın mesafelere odaklanabiliyor. Böylece telemakro olarak da kullanılabiliyor. Telefonun arkasında 4 adet kamera bulunuyor gibi dursa da aslında 3 adet kamera yer alıyor. Dördüncü yuvarlak tasarımın simetrik olması için orada yer alıyor ve içerisinde güzel bir detay da saklanmış. X200 Pro'nun ana kamerası 50 megapiksel çözünürlüğe ve OIS desteğine sahip. Ayrıca 8K 30 FPS ya da 4K 120 FPS videolar çekebiliyor. 85 mm odak uzunluğuna denk gelen 3.7 katlık telefoto kamerasında da OIS desteği mevcut. Bu kamera ile de 4K 120 FPS videolar çekmek mümkün. Kamera adasında son olarak 50 megapiksel çözünürlüklü geniş açı kamerası yer alıyor. Bu kameranın OIS desteği olmasa da otomatik odaklama özelliği mevcut. Ön tarafta ise 32 megapiksel çözünürlüğe sahip bir kamera konumlandırılmış. Video tarafında 4K 60 FPS desteğinin olması da önemli. Ana kamera ile çekilen fotoğraflar gayet iyi bir seviyede ve herkes tarafından kolayca beğenilebilir durumda. Kamera gayet geniş bir dinamik aralık ve başarılı bir pozlama sunuyor.
Üstelik bunu tutarlı bir şekilde devam ettirebiliyor. Renk üretimi tatmin edici, renkler canlı ancak rahatsız edici seviyede değil. Fotoğraflar gayet doğal gözüküyor. Ayrıca keskinlik de oldukça iyi. Ana kamerayı kullanarak kayıpsız iki kat yakınlaştırma yapabilmek de mümkün. Bu sonuçlar sensörden kırpmanın etkisiyle biraz keskinlik kaybediyor olsa da yakınlaştırma yapılmayan sonuçlarla benzer seviyede. 3.7 kat yakınlaştırma yapan telefoto kamerası etkileyici sonuçlar ortaya koyuyor. Dinamik aralık, keskinlik, detaylar, renk açısından şikayete yer bırakmayan fotoğraflar gürültü konusunda da oldukça temiz. Bu kamera 85 mm odak uzunluğuna sahip olması sebebiyle portre fotoğraflar için de doğal olarak gayet iyi bir seçenek. İnsan fotoğraflarında cilt tonları ve cilt detayları konusunda iyi iş çıkarıyor. Ayrıca portre modunu kullanmadan bile gayet iyi bir arka plan ayrımı sunabiliyor. Yine bu kamerada da kayıpsız iki kat yakınlaştırma imkanı var ve gayet iyi sonuçlar veriyor. Daha önce de bahsettiğim gibi kameranın odak mesafesinin kısa olması sayesinde yakınlaştırılmış fotoğraflar çekmek gayet keyifli. Tabi sadece bunun için değil, geniş zoom imkanı için de bu kamerayı kullanabiliyorsunuz ve zoom konusunda gayet başarılı bir performans sergiliyor. X200 Pro'nun geniş açı kamerası 0.6'lık bir çarpana sahip. Yüksek çözünürlüğü sayesinde keskin fotoğraflar sunabiliyor. Ayrıca sonuçlar geniş dinamik aralığa sahip ve renk açısından da tatmin edici. Tüm kameralarla otomatik olarak çalışan bir gece modu sunuluyor. Bu mod düşük ışıkta devreye giriyor ve Vivo'nun karakteristik görüntü işleme profilinde sonuçlar ortaya çıkartıyor. Fotoğraflar canlı, keskin ve geniş dinamik aralığa sahip. Özellikle 3 kamera içerisinden telefoto görsel kalite açısından gerçekten bir adım daha önde sonuçlar ortaya koymayı başarıyor. Video tarafında ise sonuçlar fotoğraflarla benzer. Bu da görüntü işlemenin kararlı bir şekilde çalıştığını bizlere gösteriyor. Yine telefoto kamerası en keskin görüntüyü sunuyor. Ayrıca video içerisinde de hatırı sayılır miktarda zoom yapabiliyorsunuz. Bu da videoda bile detayları rahatça yakalayabilmenizi sağlıyor. Vivo X200 Pro güncel amiral gemisi modellerde yavaş yavaş görmeye başladığımız ve görmekten de büyük keyif aldığımız silikon karbon yapıdaki yeni batarya teknolojisine sahip. Bu sayede Vivo daha dar alanda daha büyük bir batarya kapasitesi sunabiliyor ve tam olarak da bu şekilde yapmış. Telefon geçen seneki modelden daha ince olmasına rağmen 6000 mAh kapasiteli bir batarya ile geliyor. Bu büyük kapasite ve pil dostu özellikleri sayesinde X200 Pro'nun pil ömrü hemen hemen her tarzda kullanıcı için bir günü rahat şekilde aşıyor. Şu ana kadar kullandığım en iyi pil ömrüne sahip telefonlardan biri. X200 Pro 90 Watt kablolu şarjı destekliyor ve bu adaptör kutu içerisinden çıkıyor. Bu adaptörü kullanarak yarım saatte %65-70 gibi bir şarjı elde edebiliyorsunuz. Telefon kablosuz olarak da 30 Watt hızlı şarjı destekliyor. Bundan yararlanabilmeniz için Vivo'nun şarj pedini almanız gerekiyor. Tabii ki yine de normal kablosuz şarj için evinizde var olan standları kullanabilirsiniz. X200 Pro Vivo'nun ülkemize getirdiği en yeni ve en güçlü telefonu. Markaların Türkiye pazarında amiral gemisi seviyesinde telefonlarıyla yer aldığını görmek gerçekten mutluluk verici. Özellikle bu telefonlara ilginin öyle ya da böyle var olduğunu biliyorken daha da anlam kazanıyor. Vivo X200 Pro tepeden tırnağa amiral gemisi özellikleriyle donatılmış, neredeyse her yönüyle iddialı bir akıllı telefon. Vivo'nun X200 Pro'nun Türkiye fiyatını rekabetçi bir seviyede tutabilmiş olması onu daha da çekici hale getiriyor. Siz ne dersiniz? Fikirlerinizi beğen butonunun hemen altındaki yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Beğen butonunun hemen yanında yer alan abone ol butonuna tıklayarak bu tarz içeriklerin devamını görebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.